Merhaba canlarım. Şu an sizinle 30 Mayıs'ta girdiğiniz, 30 Mayıs Cumartesi günü girdiğiniz deneme sınavının din kültürü ve ahlak bilgisi sorularının çözümlerini yapacağız. Birinci soruyla başlayalım. Sorumuzda ne diyor? Verilen metinde altı çizili bölümde anlatılmak istenen aşağıdakilerden hangisidir diyor. Altı çizili bölüm ne? Allah'ın kainatı idare ederken koyduğu yasalar vardır diyor. Allah'ın kainata koyduğu yasalara biz ne diyoruz çocuklar? Onun bir ismi vardı. Sünnetullah diyoruz. Tamam mı? Püf noktamız nedir? Böyle bir paragrafta altı çizilmemiş olsa bile Allah'ın yasaları, Allah'ın kanunları, kainata koyduğu yasalar gibi cümleler gördüğümüz zaman bunun cevabı mutlaka sünnetullah'tır. Birinci sorumuzun cevabı B şıkkı. İkinci sorumuza bakalım. Uzunca bir paragraf var. Verilen metinde bahsedilen bu kalemunların renk değiştirme özelliği Allah'ın evrene koyduğu yasalardan hangisinin kapsamına değerlendirilebilir? Ne yapıyormuş? Bu kalemunların renk değiştirme özelliği varmış değil mi? Bu kalemun bir canlıdır ve onun bir yaratılış özelliğinden bahsediyor. O zaman nedir? Biyolojik yasalardır. Ama siz mutlaka paragrafları okuyun. Bir şeyin biyolojik yasa olduğunu bilmek için bir paragrafın bir canlı olacak ve o canlının bir yaratılış özelliğinden bahsediyor olması lazım. Püf noktamız da budur. Üçüncü sorumuza geçtik. Verilen ayetlerde mucizelerinden bahsedilen ve sihirbazlıkla suçlanan peygamber aşağıdakilerden hangisidir? Eğer ki paragrafta çocuklar asadan bahsediyorsa, o asanın bir yılana, ejderhaya dönüştüğünden bahsediyorsa ya da firavundan ve sihirbazdan bahsediyorsa, yani bu kelimeler varsa, asa, yılan, ejderha, firavun ve sihirbaz kelimeleri varsa hangi peygamberden bahsediyordur? Hazreti Musa Aleyhisselam'dan bahsediyordur. Üçüncü sorunun cevabı C şıkkı. Dördüncü soruda yukarıda verilen ayetlerden hangisi hayatın ve ölümün Allah'ın elinde olduğunu ifade eder diyor. Baktığımızda Allah'ın izni olmadan hiçbir kişi ölemez. Ölüm belirli bir süreye göre yazılmıştır. Yani belirli bir süre yaşarız ve ondan sonra ölürüz. Hayatımız da ölümümüz de Allah Teala'nın elindedir. Yani dördüncü sorumuz A şıkkı. Şimdi gelelim beşinci sorumuza. Beşinci soruda buna göre hangi öğrencinin söylediği örnek fiziksel yasaya örnek olarak gösterilebilir? Bakalım. Akif, güneş de yörüngesinde akıp gitmektedir. Bu üstün ve bilen Allah'ın kanunudur. Ne demiştik birinci soruda? Allah'ın kanunlarına sünnetullah deniyordu değil mi çocuklar? Evet, güneşin yörüngesinde dönmesi fizik kurallarıyla alakalı bir kuraldır, bir yasadır. Bunu unutmayın. Cahit, Allah sizi topraktan yarattı ve nutfeden yarattı. Yaratılmaktan bahsediyor. İnsanın özelliklerinden ve yaratılış şeklinden bahsediyor. Demek ki biyolojik bir yasadır. Allah seni yarattı, sana düzgün ve ölçülü bir biçim verdi. Düzgün ve ölçülü kaderle alakalı bir kavram.
Erdem, öyle bir fitneden sakının ki aranızda yalnız haksızlık edenlere erişmekle kalmaz, hepsi hepinize erişir. Baştan okuyorum. Öyle bir fitneden sakının ki aranızdan yalnız haksızlık edenlere erişmekle kalmaz, hepinize erişir. Yani fitneliğin, fesatlığın kötü bir davranış olduğunu tüm toplumu etkileyebileceğinden bahsediyor. Bu nedir? Sosyolojik bir kavramdır. Sosyolojik bir yasadır, bunu unutmayın. Demek ki bize fiziksel yasadan bahsediyordu. Güneş, evren, yörünge bunlar fiziksel kanunlarla hareket edenler. Demek ki Akif'in dediği doğrudur. Altıncı soruya geldiğimizde hangisi verilen metinle aynı doğrultudadır? İrade insanın en az iki seçenekten birini tercih etme gücü olarak ifade edilir. Bu iradeye cüz'i irade de denir. İnsan cüz'i iradesi kapsamında yaptıklarından sorumludur. İnsan akıl ve iradesini doğru olanı tercih etme yönünde kullanmalı. Özgür iradesiyle yaptığı tüm seçimlerinden de sorumlu olduğunu unutmamalıdır. Yani paragraf bize kısaca şunu söylüyor çocuklar. Diyor ki Allah sana bir akıl ve irade verdi, bir tercih yaparsın, tercihinin sonuçlarına da yine kendin katlanırsın, sorumlusu sensin demek istiyor. Buraya baktığımızda C şıkkı 6. soruda arabasına gerekli bakım ve kontrolleri yapıp yola çıkan Selma'nın Allah kaza vermesin diye dua etmesi. Ne yapmış? Özgür iradesiyle arabanın bakımını kontrolüne yaptırmış, sonra da Allah'a dayanmış ve dua etmiş. Yani bizim yapmamız gereken nedir? Allah'a dayanmak, Allah'a güvenmek ne demektir? Tevekkül etmektir. İlk önce özgür irademizle doğru olan tercihimizi yapıp sonrasında da Allah-u Teala'ya dayanmak demektir. Altıncı sorunun cevabı da C şıkkı. Yedinci soru. Hangileri evrendeki düzene dikkat çekmektedir? Hemen bakalım. Dünya kendi ekseni etrafında belirli bir hızla döner. Evet. Dünyanın güneşe uzaklık mesafesi canlıların yaşayabilmesi için ölçülü bir şekildedir. Evet. Atmosfer tabakası şimdikinden daha ince olsaydı bu durumda güneşten gelen zararlı ışınlar canlıların yaşamını tehdit ederdi. Evet, bu üçü de kader kavramı içerisindedir. Allah-u Teala'nın koymuş olduğu kanunlardır. Doğru cevap da D şıkkıdır. Sekizinci sorumuz, hangisi Allah'ın insanlara verdiği cüz'i iradeyle değiştirebileceği durumlardan biridir? Külli irade neydi? Allah-u Teala'nın iradesiydi. Cüz'i irade neydi? İnsanların iradesiydi. Allah-u Teala'nın iradesine bir değişiklik, bir etki yapamıyorduk. Irkımız, cinsiyetimiz ve ölüm vaktimiz gibi. Fakat davranışlarımız cüz'i irademiz içerisindedir ve onları iyiye, güzele doğru ya da Allah muhafaza kötüye doğru geliştirebiliyoruz.
Dokuzuncu sorumuz. Yukarıda verilenlerden hangisi Ayet-el Kürsü'nün içinde yer almaz? Onun sonsuz kudreti gökleri ve yeri kaplar. Göklerde ve yerde ne varsa hepsi O'nundur. Daima diridir ve bütün varlığın idaresini yürütendir. Evet, bunlar Ayet-el Kürsü'nün içerisindedir. Allah-u Teala'nın sıfatları ve isimlerini barındırır. Fakat insan mutlaka ziyandadır. Bu Asır suresinin içindedir çocuklar. Vel asır. Yani zamanın kıymetinden, zamanın öneminden, onun dikkatli kullanılması gerektiğinden, eğer bu zamanın kıymetini bilmezsek ziyan içinde olacağımızdan bahseden Asır suresindeki ayetlerden birinin açıklaması mealidir. 9. sorunun cevabı da D. 10. soruya bakalım. Verilen hadisten hareketle aşağıdakilerden hangisine ulaşabilir? Peygamberimizle görüşmeye gelen birisi söz esnasında deveyle geldiğini söyleyince Peygamberimiz devesini nereye koyduğunu sorar. O da Allah'a tevekkül ettim der. Bunun üzerine Peygamberimiz deveni sağlam bağla da öyle tevekkül et buyurur. Ne demek istemiş çocuklar? Bir iş için önce üzerimize düşenleri yapacağız. Sonra Allah'a güvenip dayanacağız. Yani ne yapacağız? Güvenip dayanmak, tevekkül etmek demekti. Allah'a Teala'ya tevekkül edeceğiz. Yani deveni oraya bırakıp da Allah'a emanet demek doğru bir davranış değildir. İlk önce onu bir sağlam bir kazığa bağlayacaksın. Onu bir garanti altına alacaksın. Sen elinden geleni yaptıktan sonra da Allah'a emanet edeceksin. Ona güvenip ona dayanacaksın. Eminim ki hepsini yapmışsınızdır. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın canlar.